Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber amatör 3 sorularının video çekimini gerçekleştireceğiz. Hemen sorularımıza başlayalım. A hücresinden X hücresinin bölünmesiyle B hücresi oluşmuştur. Şimdi ben buradan şunu anlıyorum ki A'dan B oluşurken burada bir kere mayoz bölünme olmuş. Çünkü her şey yarıyaymış. Bu kere net. Hücrelerin kromozomları incelendiğinde hangileri doğrudur demiş bana. Şimdi ben hangilerinin doğru olduğuna bakayım. Bir kere mayoz bölünmedir X bölünmesi. Çünkü bakın yıldız 2 iken 1 olmuş. Üçgen 2 iken 1 olmuş. Kalp 2 iken 1 olmuş. Yuvarlak 2 iken 1 olmuş. O zaman nedir? 1 doğrudur. O zaman burada bir mayoz bölünme varsa bunlar nedir? A hücresi bir eşey ana hücresidir. Ve B ise bir gamettir. Yani yumurta ana hücresi ise mayoz geçirdi. Ne oluştu? Yumurta hücresi oluştu. 3 öncülüm de doğrudur. Cevabım E seçeneğidir arkadaşım. Bir sonraki soruya geçiyorum. Diyor ki mikroskop altında incelenen bir hücrenin olaylardan hangilerinin gözlemlenmesi ve o hücrenin mayoz bölünme geçirdiğinin kanıtıdır. Şimdi sinapsis oluşuyorsa kesinlikle mayoz bölünme vardır. Çünkü mitozda sinapsis yok. İ ipliği oluşumu bana bunu göstermez. Neden? Çünkü İ ipliği mitozda da gerçekleşiyor. Parça değişimi o da yine profaz 1'de yine mayoza has bir özellik. Ne diyeceğim ben o zaman? Cevap 1 ve 3 yani C seçeneğidir. Evet, üçüncü sorumla devam ediyorum. Mayoz bölünme geçirmekte olan bir polen ana hücresinde olaylardan hangileri gerçekleşmek zorunda değildir? Polen ana hücresi diyor. Bakın yani 2N kromozomlu. Bir kere crossing over gerçekleşmek zorunda değil. Neden değil? Çünkü her mayoz bölünmede crossing over olmak zorunda değildi. Ara plak oluşumu gerçekleşmek zorunda çünkü burası bir bitki hücresi ve bölünen bir bitki hücresidir. Sentromer ayrılması yani anafaz 2'den bahsediyor. O zaman anafaz 2'nin de olması lazım. Ama crossing over her zaman şart değil arkadaşım. Yani cevabım A seçeneğidir. Evet, dördüncü sorumla devam ediyorum. Kardeş kromatitlerin ayrılarak kromozomlara dönüşmesi sebebiyle hücrenin kromozom sayısının geçici bir süreliğine iki katına çıktığı evre anafazdır. Başka kimse olamaz. Çünkü hücre bölünüyor. Hemen göstereyim şöyle. Hücre bölünüyor. Hücre bölünürken bakın şöyle iğ iplikleri olsun. Normalde kromozomlar şu şekilde ama anafazda ne oluyor? Şu şekilde kardeş kromatitler olarak ayrılıyorlar. Ayrıldıklarında her bir kardeş kromatit bir kromozom kabul ediyor. Yani cevabım D seçeneğidir. Mayoz bölünme ile ilgili olaylardan hangileri canlılarda genetik varyasyonun meydana gelmesine sebep olur? Bakın hiç öncülleri okumadan ben size söyleyeyim. Genetik varyasyona neden olan olaylardan bir tanesi crossing over'dır. Genetik varyasyona neden olan olaylardan bir tanesi de Anafaz 1 evresinde homolog kromozomların ayrılmasıdır. Yazım biraz çirkin oldu artık. Affedin, kusura bakmayın. Anafaz 1 evresinde homolog kromozomların ayrılması, işte tam olarak bu 1. Crossing over'ın gerçekleşmesi. Bu 2. Kiyazma gitti. İğ ipliklerin kinetokorlara tutunması. İğ ipliklerin kinetokorlara tutunmasıyla bir işimiz yok. Anafaz 2'de kardeş kromatitlerin rastgele ayrılması. Rastgelelik varsa çeşitlilik vardır. Cevap 1, 2, 4, 5'tir ve cevabımız E seçeneğidir arkadaşım. Evet, 6. sorumla devam ediyorum. Yukarıda hayvansal bir hücrenin mitoz bölünmesine ait olan DNA miktar zaman grafiği verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakıyorum, DNA miktarım K iken 4K olmuş. Yani interfaz evresi gerçekleşmiş. DNA 2 katına çıkıvermiş. Hemen bakıyorum ben. Diyor ki T1, T2 zaman aralığında sentrozom eşlenmesi meydana gelmiştir. Sentrozom eşlenmesi meydana gelecek. Sentrozom nerede eşleniyor? İnterfazda. DNA nerede eşleniyor? İnterfazda. O zaman bir doğru. T2, T3 zaman aralığında kardeş kromatitler ayrılmıştır. Evet, ayrılmış olabilir burada. Çünkü bakın DNA miktarı burada tekrar aşağıymış. Çünkü burada hücre ne yaptı? Bölündü. Hücre bölünmeden önce kardeş kromatitler ayrılır mı? Tabii ki de ayrılır. T4 zaman aralığında meydana gelen sitokinezde Golgi aktif çalışır. T4 zaman aralığında Golgi'nin aktif çalışması sadece bitki hücresi için geçerlidir. Ama bakın burada bize hangi hücreden bahsediyor? Hayvan hücresinden. Yani 3 gitti. T4 zamanı sonucunda çevre koşullarına daha dayanıklı bireyler oluşur. T4'ün sonunda burası bir mitoz bölünme. Mitoz bölünmede çevre şartlarına dayanıklı bireyler değil, aksine sabit çevre koşullarına dayanıklı bireyler oluşturur. Yani 4. öncülde gider. Cevap 1-2'dir, yani A seçeneğidir. 7. sorumla devam ediyorum. Bir hücre verilmiş, mitotik evresi interfazı verilmiş, hangileri doğrudur demiş. Mitotik evre sadece karyokinezi sağlar. Evet, mitotik evre sadece karyokinezi sağlar. Ama ben şuradan baktığımda mitotik evre karyokinez yanında bir de kimi içeriye alacak? Sitokinezi. Yani bir gitti. Bu döngünün farklı yerlerinde döngüyü durduran ya da ilerleten kontrol mekanizmaları vardır. Evet, 2 tane kontrol, 3 tane kontrol mekanizması var. Bir G1'de var. Bir M kontrol mekanizması var. Bir de G kontrol mekanizması var. Yani ikinci öncülüm nedir? Doğrudur. Bölünme tamamlandığında iki hücrede de aynı organeller bulunur. Valla burada interfaz evresinde organeller birbirlerinin sayısını arttırıyordu ama illa organel sayım aynı olacak diye bir kural kaide yok. O yüzden 3 yanlıştır. Organel sayısı, DNA miktarı, büyüklük, şekildir. Bunlar farklılık mitoz bölünme sonucunda gösterebilir.
En uzun evre interfaz evresidir. Evet, mitozun en uzun evresi interfaz evresidir. S evresinde kromozom sayısı 2 katına çıkar. Hayır, S evresinde kromozom sayısı değil. DNA miktarı 2 katına çıkar. Yani cevap 2 ve 4 C seçeneğidir arkadaşım. Evet, 8. sorumla devam ediyorum. Farklı yöntemlerle çoğaltılmış birinci petri kabı 3 kez, ikinci petri kabı ise bir kez bölünmüş ve her ikisinde de 16'şer tane hücre olmuş. O yüzden ben burada rahatlıkla tahmin edebilirim. Birinci petri kabında mitoz, ikinci petri kabında ise mayoz bölünme olmuştur. Hangileri yanlıştır dediği için A seçeneğim doğrudur. Birinci petrideki hücreler diploid, ikincisindekiler haploiddir. Çünkü mayoz geçirdiklerse otomatikman haploid olmak zorundalar. Birinci petrideki hücreler kardeş kromatitler, ikinci petrideki hücreler hem homolog kromozom hem de kardeş kromatitlere ayrılmıştır. Doğru. Anafaz 2 ve anafaz 1'de hem homolog kromozomlar hem de kardeş kromatitler ayrılır. Anafaz 1'de homolog kromozomlar, anafaz 2'de de kardeş kromatitler ayrılır. Doğru. Birinci petrideki hücreler haploid, ikinci petridekiler diploidtir. İkinci petridekiler mayoz bölünme geçirdilerse diploid olamazlar. Çünkü mayoz bölünme geçiren hücre en kromozomlu yani haploid olmaktadır. Ve cevabım D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, böylelikle çözümlerin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.